Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doblocu Gökay. Bugün güzel bir arabamız var. Ee, ya her arabaya güzel diyorsun abi diyenler oluyor da abi Toyota ya. Bu araba dünyayı kendini ispatlamış bir araba yani. Ve yani inanılmaz konfor, güç, böyle bir güven, kullanış. Yani gösteriş yok arabada ama geri kalan her şey var. Ben yine balkondayız, otoportta. Ee, şimdi arabaya başlamadan önce bir şeye açıklık getirelim. Biraz rahatsızlığım vardı bu hafta, o yüzden video gelmedi. Ee, çekemedik, ulaştıramadık, montajlayamadık. Bayağı bir ağır bir grip atlattım. Allah'tan Covid olmamışız. Onun da testine gittik, sıra bekledik falan filan gece hastanelerde. Abi e, videoların da düşme sebebi hani böyle bir kalitesizleşme, işte şöyle olma böyle olma, kalitesizleşme değil de yani abi çektiğimiz yine araba. Şimdi iyi arabalara geçince birden kanal kaldırmadı yani, böyle bir hani Şahin Doğan'dan pas gittik, Passat çektik, Şahin sattık, Kartal sattık, gittik Passat çektik. Çok e, etkili olmadı. Abi niye? Bizim e, benim bu işe başlarken en büyük destekçim Şaban diye bir arkadaşım var. Çocukluk arkadaşım, yakın arkadaşım da değil yani, dostum, kardeşim. E, şimdi o adam abi bana her konuda destek olan bir insandı. Akıl fikir veren bir insan. Hani fikir, videoyu şöyle yaptık, burasına şunu ekleyebilirdik. Gelirdi gece vakti işte yasaklarda gittik, garajlarda araba boyadık. Bunları çektik. Hani bir destekçiydi bana. Ee, şimdi o askerde abi. Son aralığın yirmisinde de geliyor inşallah. Az bir vakti kaldı. otuz gün, otuz beş gün gibi bir vakti kaldı. Şimdi abi adam gelecek. Montajlara falan el atacak. Böyle kapak fotoğrafları, şunlar bunlar, onlar bunlar olacak hepsi. Yani böyle bir hani biz diyalım video atıyoruz gibi bir şey, böyle çekiyoruz, atıyoruz, konuşuyoruz bütün videoda. Herkes de hani hoşuna gitmeyenler oluyor çoğu kimsenin. Güzel şeyler olacak abi. Güzel projeler gelecek. Onda mesela e, bir tane bir buçuk araba düşünüyoruz. Bir hurdalıktan bir araba alıp onun arkasına Skoda e, onun aracıydı. Mesela Skoda'ya bir buçuk araba yapmayı planlıyoruz. E, mesela Tatar'ın bir pick-up'ı var böyle yüksek, çok yerde olmayan. Unimog'a benziyor biraz. Mesela onu Unimog'a çevirmeyi düşünüyoruz. Ondan farklı Tofaş toplayacağız, böyle komple baştan aşağı parçalarını alacağız, kendimiz yapacağız zevkini, hani ne kadar sürer bilmiyoruz e, toplanması. Güzel bir projeler gelecek işte, aklımızda var bir şeyler ama bir destekçinin olması şart yani bu işlerde. Bir arkadaşın, bir moral soracağım, bir fikir soracağım birisi olması lazım. Arabaya geçelim. Abi arabamız Toyota Corolla. Şöyle çevireyim kameraya. Kameramanımız da yok yine bugün. Beyler arabamız iki bin on iki model makyajlı kasa Corolla ve araba bir altı elegant. Yani cam, tavan, işte sunroof falan filan yok ama araba full'e yakın bir şey. Far yıkamaları var. Şu arkada rötuş olacak yerleri var. Makyajlı kasa olduğunu nereden anlıyoruz? Şu stoplar makyajlı kasada böyle farklı. Ee, bir önceki iki bin sekiz iki bin dokuzlarda da sarı olarak geliyor. Geri görüş kameramız var şurada plakanın üstünde.
Şurada da bir rötuşluk yerimiz var. Çelik jantlı, işte dört fren disk, e, anahtarsız giriş. Anahtarsız giriş nasıl bir şey? Abi anahtarı hemen göstereyim. Şöyle bir anahtarımız var abi. Anahtar da değil de işte normal kumanda. İçine gizli anahtarı var. Gizli anahtarı da göstereyim abi şöyle. Şurada düğme var. Bütün, yani çoğu bu tür arabası olan bilir. Düğmeye bastın, çıkardın abi. Şuradan anahtar çıkıyor. Arabanın kumandası çalışmadığı zaman şuradan takıyorsun. Taktın falan filan, sağa sola çeviriyorsun, açıyorsun. Anahtarsız girişte de kumanda cebinde olsa bile şöyle bastın, tık kilitler abi. Tık bastın, açar, girersin arabanı. Şimdi kilitledik. Açsana ya, rezil etti beni. Neyse, bu şekilde açılıyor işte. Ee, ufak tefek işleri, yüz iki yüz liralık işleri olan bir araba. Far yıkamalarımız var. Far yıkamalarımız aktif. Beyler far yıkamaları geçtik. Ee, arabada işte sis farı var. Ondan başka özellik. İşte bu tür arabalarda çelik jant özelliktir. Bu tarafta da aynı şekilde anahtarsız girişimiz var. Elektrikli aynalarımız, elektrikli kapanır açılır aynalarımız. Hani bu kapatma olayı var ya, yeni arabalarda çoğunda çıkan, bu Ford serilerinde çok var. Airbag kapatma tuşu standart, Allah'ın emri. Şöyle güzel gözlerimiz var. Arabanın içi bej bu arada ama yıpranmış bir araba bir tık. Araba yüz seksen beş binde ama hor kullanılmış. Şöyle güzel derin gözleri var. Şurada da iki tane kullanışlı göz var. Bardaklık. Manuel vites, altı ileri vites. Abi bu araba ee, hız sabitleme var. Bu araba özelliği şudur. Abi bu araba bir altı. bir otuz üç motorlar var. O muhabbet hani çok derin de bir üç diyorlar, bir otuz üç diyorlar, bin motor diyorlar. Abi o işin gerçeği benim de bildiğim kadarıyla bin, bin nokta otuz üç motor. Yani bin motoru arabalar. İşte ee, yani biraz daha tabii küçük motor kalıyor Toyota'ya göre. Yani dört kişi beş kişi biniyorsun arabaya. Pikniğe mikniğe giderken sıkıntı çıkarır yani o araba. Bu araba bir altı abi. yüz yirmi beygir. yüz on beş falan olması lazım. Yalan konuşmayayım. E, bastım mı gidiyor, bastım mı duran bir araba. dört fren disk falan filan. Yani Toyota'nın dolusu işte. Yani onlardan çok farkı var. Dijital klima var abi. Bak şimdi burada hani muhalefet olacak çok adam var ama bak abi burada start stop'umuz var. Bu kaç, kaç türlü Toyota'da var. dört cam otomatik falan filan. Ve benim Toyota'mda boş diyorsunuz, şundan var bundan var. Abi adamlar, Japonlar bunu, Koreliler bunu boşuna yapmamış ya. Japon da Toyota. Kore dedik ama karıştırıyoruz böyle. Birisine Japon diyoruz ki Japon diyoruz, o diyor Kore diyor falan filan. Bana göre abi hepsi çekik gözlü bunların. İş yapar yani. Adamlar boşuna iş yapmadı. Bu araba dünyayı kendini kanıtlamış. En çok sevilen kasalarından.
Abi şurada çakmaklıkla bir göz açılıyor. Orada U S B A U X yazan bir yer var. Güzel bir metal teybimiz var. Şurada şeyi gösteriyor. Yani bunlar bana da sıkıcı gelen şeyler ama abi yapacak bir şey yok. Şuradan işte bagaj açma, her Japon'da olduğu gibi Hyundai, Kore, Kia, ona bir açık getire. Bana göre hepsi dediğim gibi çekik gözle. Hemen hemen çoğu araba aynıdır. Japonlar sağlam yapar, çekik gözler sağlam yapar. İnanırım. Ee, Çinlilere çok şey yapmayın. Şimdi tek başıma olduğum için arabayı kullanırken çekecek kimse yok. Araba zaten kullanımında bir şey fark eden bir şey de yok. Bildiğimiz Toyota. Ama dediğim gibi konforlu, güzel. Sadece gösterişsiz bir araba. O yüzden bir tık daha yaşlı arabası diye geçer Toyota ülkemizde. Hani yaşlı adam der ki bana sıkıntı çıkarmasın. İşte rahat ettirsin, konfor ettirsin. Performans zaten arayan yok. Az yaksın falan filan. Bakıma öyle çok tutmasın. Abi bunların hepsini saydığında akla ilk gelen araba Toyota. Toyota dediğim mi sağlamlık gelir akla. Hani çıkarım seninle her yola Toyota, benim babam Toyota gibi adam. Sağlam adam yani, ondan bahsederler. Öyle bir araba abi. Ee, arabanın fiyatı da yüz, yüz on bin liraya ilana koyduk biz bu arabayı. İşte satacağız yani, bu paralara da araba kalmadı şu an. Ee, şöyle düşünebilir insanlar. iki bin on dört iki bin on beş bir sembol alacağım ama. Yani şimdi hep sembolden örnek veriyoruz da sembol de kötü bir araba değil abi. Az yakan çok kaçan bir araba. Tek özelliği o zaten, başka bir özelliği yok. Çok giden hiç durmayan bir araba. Ama sembol kullananlar da kızmasın bana. Şimdi o paraların muadilleri bu. Hani ilk sembolden herkes örnek veriyor bu piyasada. Modelle alınabilecek en uygun araba sembol, Clio. Kötü arabalar değil. Tamam, güzel araba abi. on numara. Baş ağrıtmaz. Kilometre yapar. Satarken tık diye satarsın. Ama şimdi Toyota'da yani fark var mı? Var. Ama bu arabayı dediğim gibi herkes tercih etmek istemiyor. Ee, gençler bir altısından performans alırsın da tabii bir üçler, bir otuzlar, işte bir dörtler falan filan. Şimdi herkes diyor ki bizim araba var şöyle böyle fişek de. Abi ben galeride çalışıyorum. Bunu bilmeyenler için tekrarlıyorum. Burada çok çeşitli araba gördük. Ben bundan önce de farklı yine bir arabaların içinde çalışıyordum. Bunu bir e, Şaban geldiğinde soru cevap videosu yapacağız bir ay içinde. E, soru cevap videosunda bunların hepsini açıklık getireceğim. Arabalardan ne zaman tanıştım, nasıl bu kadar tecrübe edinebildim. Arabalarla ilgili işlerde çok çalıştım. Meraklıydım da zaten. Meraklı olmadan hiçbir şey öğrenilmez. Bunların hepsini açıklık getireceğim. İnşallah beğenirsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Yorum atmadan geçmeyin lütfen. Allah'a emanetsiniz.